Tavuklarımın düşmanını buldum ha, pinin içinde. Yakaladım. Tavuklarımı yedi ama kendini de yakaladım. Gel Emine gel, ha burada düşmanımız. Gece yarısı bizi uykudan hoplattı abi ya.
Tamam.
Tamam.
Ahmet! Dur o da gelsin görsün.
Muhammed bu namussuz tavuklarımın hepsini bitirdi.
Gel gel.
Onu dün gece pinin içinde yakaladım. Ha şimdi de bu. He? He he.
Ha ha. Bırakacağım değil.
He he. <laughs> Dur ha dur. Bunun ayaklarını elini sökek arka. Zarar vermeden geçsin dur. Namussuz. Bunu açtık.
Geceden beri böyle mi yapıyorsun bunu?
Bu bağlı bekliyor sabah 4'ten beri.
Arka ayaklarını tut. Muhammed arka ayaklarını tut.
Sen arka ayaklarını tut ki ben ağzını açam. Ağzını açarken dikkat edeceğiz.
Arka ayaklarını ikisini bir tut.
Heh.
Ha.
Tırnağını geçiriyor.
Şimdi bunu ağzını açarken dikkat edeceğiz.
Dur ben bıçak verem istiyorsan.
Şerefsiz ısırabilir. Çünkü bunun ağzı...
Muhammed sen şu ayağı da tut.
Bırak. Muhammed sen bu ağzını iyi tut ha.
Ha.
<laughs> Hadi git.
Paşa, paşa. Paşa. Koş oğlum, koş oğlum. Koş paşa, koş.
Ha özgürlüğe gitti.
Koş. Koş paşa, koş.